Bycoo Teknoloji'den herkese merhaba. Arkadaşlar, bu videomuzda masaüstümüzü daha havalı hale nasıl getiririz onu anlatacağım. Bunu 3 programla yapacağız. Bu programların linklerini açıklama kısmında size vereceğim. Ve bu programlar ziplenmiş, yani RAR dosyası halinde indirilecek. Bunu açmanız için de eğer bilgisayarınızda program yoksa dördüncü bir link daha ekleyeceğim. Oradan ulaşabilirsiniz. Öncelikle masa üstünde yapacağımız işlemleri kolaylaştıracak bir program. Sağ tuş menüsü diye bir programımız var. Bu programda ayarların açılır menüsüne eklenmesinden bahsedeceğiz. Ekli olan kısma çift tıkladığımızda kayıt defteri düzenleyicisini onaylamamız gerekiyor ve ekleniyor. Bu şekilde bitti işlem. Masa üstüne sağ tıklıyoruz ve ayarlar kısmını görüyoruz. Bu artık ulaşmak istediğimiz, en çok kullandığımız programlara ulaşımı sağlamış oluyor. Eğer kaldırmak istersek açılım menüsünü kaldır diyoruz ve buradan zaten direkt gidiyor. İkinci programımız Windows 10 Gadget. Daha önce Windows 7 ve Vista kullanmış olanlar sağ tarafa araçlar koyabiliyordu. Saat, işlemci performansı gibi. Bunu da bu programla yapacağız. Program Türkçe, kurulumunu yapalım. Zaten Türkçe dil seçeneği seçili olarak geliyor. Evet, işlem bittikten sonra zaten program direkt kendisi açtı. Sağ üst köşeye bir saat koyup CPU ölçer koyuyoruz. İsterseniz resim takvimi, artık o size kalmış. Hani neyi hoşunuza gidiyorsa onu yapmanız öneriyorum. Şimdi son programımız ve en havalı diyebileceğimiz program Rocket Dock 1.3.5 sürümü. Bunun kurulumunu yapıyoruz. Bu da bize en çok kullandığımız programları stabil bir şekilde kullanmamızı sağlayacak. Evet, kurulum işlemi bitti. Masa üstüne şöyle bir Rocket Dock diye program geliyor. Buna çift tıklayalım. Çift tıklayınca gördüğünüz üzere yukarıya Mac'teki gibi bir dosyalar geldi. Bunları şu şekilde buradan atın. Evet, en sade haliyle kaldı. Şimdi buraya uygulamalar ekleyeceğiz. Sağ tıklıyoruz. Öge ekle, dosya ekle dediğimizde zaten program files direkt açık geliyor. En çok neyi kullanıyorsanız o programları buraya ekleyin. Gördüğünüz üzere ben Photoshop'u kullanıyorum.
Bu şekilde koydunuz. Bunu buradan atarsanız dışarıya yine silinmiş olur. Ayarlarını şu şekilde özelleştirebilirsiniz. Sağ tıklayın. Rocket Dock ayarları deyin. Başlangıçta çalışmasını isteyin programın. Simgeler, eğer bilgisayarınız güçlüyse yüksek kaliteyi seçin. Buradan ekranı küçük veya ekranı ciddi büyük olan kişilerin kullanabilmesi için boyut ayarı yapılabiliyor. Ve şimdi buna geldiğimizde öğeler direkt büyüyor ya. Bu yakınlaştırma seçeneğiyle de ögenin ne kadar büyüyeceğini, size ne kadar yaklaşacağını ayarlayabiliyorsunuz. Ekrandaki konumu sağ taraf sol taraf bu şekilde hani istediğiniz yere almanızı sağlıyor. Ve hani sağ tarafa koysanız bile eklediğiniz gadgetlara göre yerini belirleyebilirsiniz. Şu şekilde ya da tam ortada yaparsanız sizin için daha iyi. Katman olarak her zaman üstte seçeneğini normal yapın. Açtığınız programlarda her zaman önünüze çıkmasın. Sadece masa üstündeyken önünüze çıksın. Stil dediği yerde kendi çerçevesini değiştirmenizi sağlıyor bu şekilde. Masaüstü resminize en uygun olanını buradan rahatlıkla seçebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. İyi günler diliyorum.